Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, ben Hasan Özdemir. Gönen, Gönen'e beş kilometre mesafede iki bin iki yüz metrekare büyüklüğünde kadastral yolu olan, sulanabilir, sulu tarım yapılabilen, içerisinde damlama sistemiyle üretim yapılmış çeltik tarlası olan sağımdaki tarlayı tanıtacağız. Değerli izleyiciler, çevrede hobi bahçeleri, ceviz bahçeleri, sulum, sulu tarım yapılan ürünler ve e, zevkinize göre her türlü bahçeyi, meyveyi, fidancılığı yapabileceğiniz, hobi bahçesine çevirebileceğiniz kişilerin üretim yaptığı küçük parsellere ayrılmış hobi bahçelerinin bulunduğu bir alandayız. Değerli izleyiciler, telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Lütfen filmin sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Sevgili izleyiciler, ana yola çok yakın mesafedeyiz. Evet. Çevremizde yine bir çiftlik var. Üretim tesisi. Evet, araba, aracımızın olduğu yer ana yol kenarı. Evet, burası kadastral yolumuz. Sevgili izleyiciler, çevrede ceviz bahçeleri, hurma bahçeleri, küçük küçük hobi evleri bu şekilde herkesin kendine göre herkesin kendine göre değerli izleyiciler, şehir hayatından, stresinden kaçmak üzere tesis ettiği, zevkine göre döşediği, tesis edip diktiği bölgedeyiz. Evet sevgili izleyiciler, tekrar gösteriyorum. Evet, en yakın hobi bahçemiz orası. Evet, sol tarafta yine prefabrik bir hobi bahçemiz yine gözüküyor. Yine diğer tarafta tam karşımızda, evet, çift kadastral yolumuz var sevgili izleyiciler. Diğer tarafta da kadastral yolumuz var. Evet sevgili izleyiciler, tarlamız burası. Bu ekili olan alan.
on dokuz metre şu çeltik alanı on dokuz metre sınırımız var değerli izleyiciler. Bu şekilde de bir yüz metre kadar yolumuz. Toplamda iki bin, iki bin iki yüz metreye tekabül edecek bir alan. Sevgili izleyiciler, evet görüyorsunuz sulama kanallarımız mevcut. Evet bakın sulama kanalımız sevgili izleyiciler burada. Yine yan tarafımız, karşımız mısır tarlası. Evet, komşu taraftaki sürülü tarla sevgili izleyiciler çeltik tarlasıymış, hasat edilmiş ve hemen sürülmüş. Arka taraflarda yine aynı şekilde. Burada sulu tarım yapabilirsiniz. Ceviz bahçesi, armut bahçesi, cennet hurması ve aklınıza gelen minimum sulu bölgede verim yapabilecek bahçe ağaçlandırma şeklinde tesis edebilirsiniz değerli izleyiciler. Bakalım burası kime kısmet olacak değerli izleyiciler. Lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. Değerli izleyiciler, sevgili aboneler. Arkamda görüken iki bin iki yüz metrekare alana sahip, sulanabilir, Gönen'e dört beş kilometre mesafedeki ana yola çok yakın, çift kadastral yolu bulunan bu değerli tarlayı tanıttık. Sevgili izleyiciler, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.